Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir programla geldim ben. Makro diye program var. Şu an gördüğünüz gibi gazan çalışıyor. 57 amper diye gösteriyor. Buradan basılı tutarsan bir 3-4 saniye gazan çalışıyor. Tekrar bunu basınca kapalıyor. Kapattık şu an. İşte bu da kapı açılıp kapalıyor. Bu da bant var. Bu santral, mobil santral 2 metrelik. İşte bunlar da çimento kaç ton varlığını gösteriyor. Bu da çimento terazisi, bu da katkı, su. Bunlar da agrega. Buradan basınca otomatik olarak çalışıyor zaten. İşte otomatik beton nasıl öğreteceğiz onu göstereceğim. Buraya gelip eke basıyorsunuz. Eke basınca sipariş kartı diye geliyor. Müşteri adını yazarsanız şantiye adını, reçeteyi seçersiniz buradan. Servis sınıfı nasıl, yani mikserle mi, pompayla mı, yoksa başka bir santral servisi mi, onun gibi bunu seçersiniz. Sonra burada da kaç miktar beton gerekse 100 olsun, 100 metre miktar diye de seçebiliyorsunuz. İşte sonra tamam dedikten sonra buraya geliyor. Müşteri ismi filan her şey. Buradan üstünden iki kere basıyorsunuz. Tekrar burada plaka, araba bunlar geliyor. Onları da doldurup isimlerini yazıp başla diyorsunuz, öğretime başlıyor. Ama burada bu sistem açılışı, bu dolum, boşaltım, karışım, bunları da hepsini böylece yeşil yapmamız lazım. Yoksa çalışmaz otomatik olarak. İşte bu da yeni programımız.